Peace Gaming Tır'dan Gaming Tır'dan merhaba arkadaşlar. Şimdi biz şey yaptık. İlk şuradan su döktük yani. Bildiğiniz su döktük. Bu slime nasıl buraya geldi? İzlat yazmam lazım. Ha, yazdım. Mesela böyle hilelerimiz olacak. Maalesef yani. Zorunlu olmamız lazım. Şimdi bu arada şu taşla ben sana atmışım. Şu merdiveni doğru düzgün çekebilir misin? Merdiven. Ben nasıl Hüseyin Can Ertunç? Öyle mi? Öyle. Bu kaçıncı season? Kanalımıza. Yani her şey saatte var video çekiyorsun sen. Çiğ köfte mi ısmarlayacaksın lan? Ne yapacaksın? Bu arada saat kaçtan çekiyoruz? Benim bakmam lazım. Saat 10'dan size merhabalar. 10'dan mı? Saat 10 olmuş. Tekrar. Ben episode 3'ü çekiyorum. Tekrar merhaba. Bunu yapmadan duramıyordum Hüseyin, pardon. Tamam. Tamam. Bunu yapmadım. Şimdi merdiven nasıl yapıyorduk? Sıla, ben hepsini unuttum. Bayağı da gevşek. Merdiven nasıl yapılıyordu arkadaşım? Bilmiyorum arkadaşım. Bu arada bana sakın dalma. Seni gebertirim yani. Chest'i ne yaptın? Ha, üst kat benim. Ben bu chest'imi isterim. İyi. Ben tabelayı aldım. Bu arada ismimizi koy. Dakika, daş vereceğim. Daş. Bir dakika. İyiyim. Sen kazma. Sen kazma. Sen ne yaptın? Şu onu aşağıya düşürürsen seni gebertirim. Ah, son anda ben. Biliyorum. Ne? Ne oğlum, ben ne yazayım? Yapan yani yapan bayağı.
Hüseyin Can Mustafa Altaş. Merhaba. Yapalım. O yine mi yaptın kanka? Oraya küfür yazma bak. Benim açlığım çoğaldı. Bu arada maalesef yiyeceğimiz olmadığı için Hüseyin bize tarla. Ben tarla yapmaya başlıyorum. Yalan. Yalan değil. Yalan bak isteyemişim. Çapa nasıl yapılıyordu? Çapa mıdır nedir? Şu anda chest'in önünü kapattım. Biliyorum da yani şey hatırlamak amaçlı. Deneyeceğim. Unuttum. Bayağıdır yapmıyorum yani. Ben Minecraft oynamıyorum. İsterseniz Hüseyin Can'a sorun. Hüseyin ben bayağıdır Minecraft oynamıyorum. Son ben daha çekmeye devam ederim büyük ihtimalle. Son bir tane video daha çektim. Hayır, son bir tane daha. Bir dakika, ben ne yapacaktım? Nereye gittin Allah aşkına? Nereye gittin bunlar? Seni döverim oğlum bak. Nereye gitti oğlum bu tahtalar, şeyler falan? Ne yaptın bunları Allah aşkına? Adam tüketiyor ya. Adam tüketici alıcı değil. Taş çapa yapıyor. Tabi böyleyse cenikolar. Ok balta, bunun tersi de balta. Çapa nasıl yapılıyordu Hüseyin kardeş? Tamam buldum kardeş. Buldum, yaptım hatta. İnşallah bize gelirse seviniriz. Kaçıncı bir işim? Hard chest yapmış adam ya.
Tabelayı yazmamışsın. Şuraya Hüseyin bana bir toprak, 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 toprağımız var mıydı? Toprak kullanmadın değil mi Hüseyin Can? Toprakları ne yaptın acaba? Sorabilir misin? Toprakları ne yaptın acaba? Ben şuradaki toprakları tüketiyorum oğlum. Geç kaldım. Ne? Böyle daha iyi. Ver toprak. Heh, adam. Ben ne yapacağım? Şimdi bir dakika, benim atlamam lazım arkadaşlar. Bu arada bunda böyle bir şey var. Sen benim eşyalarımı alma. En üsttekiler benim eşyalarım. Tamam. Görüşmek üzere Hüseyin. Bunu yapmadan gidemiyordum. <laughs> Bak chest'teyim, eşya aldım, seni gebertirim. Bana vurursun. Şu 5 tane daşı aldım, daşı. 15 tane daşları aldım, daşları. Sen vurma. Bak burada vurursan çok tehlikeli bir duruma düşüyorsun. Şimdi, bak, toprakların hepsi boşa gider. Toprak da önemli. Maalesef toprak bulamadığımız için yani bir şeyleri ekmek için çok önemli şu anda. Değil mi? Sen yeme! Yeme. Tohum mu yaptın? Ama bu eşyalarla ben yanarsam oh. Yok ya, bilmiyorum. Tabii. Sen, ben de taş almam lazım. Sen bak bu çok önemli. Ne olur. Bak benimki aşırı önemli. Ettirme Hüseyin. Ettirme. Sen onun planını bilmiyorsun. Sen bana bir... Sen onu koy. Koy.
Yok istemez. Mars. Şey. Şimdi kime veriyordum? Şimdi kime veriyordum? Ben patlıyor. Gözünüze şunu bir alalım hele. Gıcık etti beni. Sen.